Çukurova Üniversitesi Kampüs Haber'den herkese merhaba. Kampüsten derlediğimiz haberlerle karşınızdayız. Bugünkü ilk haberimiz Çukurova Üniversitesi Merkezi Kütüphanesi'nden. 12.000 metrekare kapalı alanda hizmet vermekte olup 800 okuyucu kapasitesine sahip Merkezi Kütüphane restore edilerek okuyucuların kullanımına açıldı. Kullanıma açılan Merkezi Kütüphane'nin görüntüleri geliyor ekrana.
Kütüphanemiz 1979 yılında açıldı. Şimdiki Tıp Fakültesi Dekanlık binasının ikinci katında hizmet veriyordu. 1997 yılından beri bu binada hizmet veriyor. 4 katlı bir bina. Yaklaşık 12.000 metrekare alanı var. Bodrum katta serbest çalışma salonu var. Giriş katta çalışma salonu ve müracaat kaynakları, teknik hizmetler bölümü ve yönetim biriminden oluşuyor. Ayrıca bir de konferans salonumuz var. Birinci katta yine ders çalışma alanları ve kitaplar var. Kütüphanenin sahip olduğu koleksiyonlar. Yine ikinci katta da aynı şekilde kütüphane koleksiyonunun bir kısmı ve ders çalışılacak alanlar var. Üçüncü katta süreli yayınlar bölümü ve elektronik yayınlar bulunmaktadır. O hizmetler o katta verilmektedir. Bunun dışında içinde bulunduğumuz alan eski eserler bölümümüz, yazmalar ve Osmanlıca basma eserlerden oluşmakta. Kütüphanemizin esas amacı üniversitemizin ihtiyaç duyduğu bilgi kaynaklarını, basılı veya elektronik bilgi kaynaklarını toplamak, düzenlemek ve zeminden ve zamana bağlı kalmaksızın hizmete sunmaktır. 120 bin civarında basılı kaynağımız var. 300 bin civarında elektronik kitap, 45 bin civarında da yaklaşık elektronik dergiye sahibiz şu anda. Okuyucularımız kütüphaneden haftanın 7 günü yararlanabilirler. Eğitim öğretim döneminde 8-22 saatler arasında, pazar günleri 10 ve 16 saatler arasında hizmet vermekte. Öğretim dönemi dışındaki kalan süreçte de normal mesai olarak 8-5 arası hizmet vermekte kütüphanemiz.
Okuyucularımız ödünç alarak da kitapları evlerine götürüp orada çalışabilirler. İki türlü ödünç verme şeyimiz var, kıstasımız. Bir akademik personel, bir de idari ve öğrencileri kapsayan. Akademik personel bir seferinde 10 kitaba kadar ödünç alabilirler. Öğrenciler ve idari personel 5 kitap alabilirler. Hepsinin süresi 30 gün, 30 gün süreyle. Ama başka bir okuyucu eğer kitap istemiyorsa iki sefer olmak üzere süresi geçmemek şartıyla iki sefer uzatabilirler. Yani bir kitap okuyucumuzda 3 ay kalabilir. 3 ayın sonunda herhangi bir istek olmasa bile kütüphaneye iade edip tekrar ödünç alabilirler. Kütüphanemiz herkese açık, bütün araştırmacılara açık. Gelip yararlanabilirler. Ancak ödünç verme hizmetlerinden üniversitemiz kimliğini taşıyan personelimiz, çalışanımız yararlanabilir. Diğerleri burada yararlanabilir.
Adana Büyükşehir Belediyesi ve Çukurova Üniversitesi ortaklığında dördüncüsü düzenlenen heykel sempozyumu Adana'da Galerya'da gerçekleşti. Yurt içi ve yurt dışından heykeltıraşların katılımıyla gerçekleştirilen etkinlikten görüntüler geliyor ekrana.
Bu sempozyumların Adana'daki geçmişi 1997 yılına kadar dayanmaktadır. Biz ilk kez Adana'da böyle bir sempozyumu Büyükşehir Belediyesi ile birlikte düzenlediğimizde kentin işte estetiğine katkıda bulunmak, o kenti aynı anda birçok sanatçının eserleriyle donatmak gibi bir düşünceden hareket ettik. Dolayısıyla belediye bu şeye yatkınsa eğer, bu düşünceye yatkınsa kent için bu tür uygulamalar yapabiliyor. Adana'da bu yıl dördüncüsünü düzenledik. İlk dört tanesi daha önceki dönemlere ait ve uluslararası olarak başladık bu işe, sempozyum düzenlemeye. Tabii ki bu işi kabul ettirmek kolay olmuyor. Yani bir takım önerilerle, işte bir takım görüşlerle gidiyorsunuz. Sizi anlayışla karşılıyorsa, kentin geleceğiyle ilgili bir planlama yapmak istiyorsa belediye, o zaman birlikte hareket etme koşullarını hazırlamış oluyor aynı zamanda. Böyle bir serüvene girdik ve dördüncüsünü de bu yıl tekrar düzenlemiş olduk. Tabii böyle bir sempozyum sonuçlandıktan sonra bu sempozyumda çıkan işlerin kentin neresine, hangi noktalarına konulacağı gündeme geliyor. Yine Mimarlar Odası'ndan, işte üniversiteden, belediyeden, kent estetiğiyle ilgili kurullardan yetkililer toplanıyor ve bununla ilgili kentin hangi noktalarına bu heykellerin konulup konulmaması gerektiğiyle ilgili görüş bildiriliyor. Örneğin geçen yıl yaptığımız sempozyumda çıkan ürünleri Büyükşehir Belediyesi'nin Adnan Menderes Sahil Yolu diye tanımladığı bir mevkisine orayı yeniden düzenledikleri için bu heykelleri olduğu gibi Adnan Menderes Bulvarı'na, sahil kenarına koyduk. Bu sene çıkan işlerle ilgili heykelleri sempozyum alanından Büyükşehir Belediye Başkanlığı binasının yan tarafında bir meydan düzenlemesi yapıldı. Orada sergilemek üzere 2 ay kalacak heykeller orada. İzleyicinin beğenisine sunulacak bu işler. Daha sonra yine bu komisyon toplanacak. Bu heykellerin Adana'nın neresine konulması gerektiğiyle ilgili bir görüş belirtecekler ve ondan sonra bu heykeller o sergileme alanından alınıp tek tek yerlerine konacaklar.
Biliyoruz ki insanı çağdaşlığa, gelişmeye yönelten önemli bir etkendir sanat. Bu nedenledir ki böyle faaliyetlerin artmasını diliyor ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Bu yıl Çukurova Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından ilki düzenlenen Kısa Film Festivali sinema severlerle buluştu. Film gösterimi sonrası ödüller sahiplerini buldu. Programı sonlandırmadan önce kampüsten haberdar olabilmek için Çukurova Üniversitesi'nin her ay düzenli olarak çıkardığı Kampüs Haber gazetesini üniversitemizden temin edebilirsiniz. Kampüsten derlediğimiz haberlerle bu hafta karşınızdaydık. Bir sonraki programda görüşmek üzere, hoşçakalın.